Şimdi siz e, sadece kurban zamanı ortaya çıkmıyorsunuz. Siz her daim mazlumun yanında olmaya çalışıyorsunuz. Onlara e, yardım eli uzatmaya çalışıyorsunuz. Peki kurban faaliyetleri dışında neler yapıyorsunuz? Nerelerdesiniz?
Şimdi tabii kurban faaliyetleri dışarısında e, hani derler ya işte emekli olmak, Müslüman ölünceye kadar emekli olmak yok. Bize tabii senenin sadece kurbanı Ramazan değil. Tabii biz Hiranur Camiası olarak bir taraftan e, eğitim hizmeti veren, e, iki bin on ikiden bu yana takriben altı bine yakın AFAD'da koordine çocuğu almış, hizmet etmiş bir kurumumuz. kırka yakın hoca arkadaş yetişmiş bunlar içerisinden. Bir taraftan Selim Hocam zaten işin içerisinde e, Emr Maruf Tebliğ biriminde hocalarımız sahada çalışıyorlar ve önümüzde e, yaz sezonu başlıyor. Okullar kapanacak ve okullar kapandıktan sonra yazlık bir eğitim süreci. Ve biz bir de diyoruz ki her Müslüman çocuk en az bir yıl, iki yıl bir Kur'an kursu eğitimi alması evet. lazım. E, namazını okuyacağını bilmesi lazım. Kısacık bir dünya hayatı için ilkokul, ortaokul, lise, üniversite derken on altı yıl geçiyor. En azından ebedi bir hayat için en azından diyoruz ki iki yıl Kur'an kursu eğitimi alsın.
Eyvallah.
Önümüzde şu an bir taraftan kurban ve peşinde yazlık eğitimlerle alakalı çalışmalarımız devam ediyor. Hı hı. Ve buradan da tüm Müslümanlara, tüm hayır sahiplerine çocuklarımızı en az Kur'an'ı okuyacak, anlayacak kadar e, ilmihal bilgilerini, helal, haramı, İslam akaidlerini hakim olacak kadar bir yıl olur, iki yıl olur. Kur'an eğitimini vermesini telkin ediyoruz. Peşinden de hocalığa, hafıza, kabiliyetli olan zeki, başarılı çocuklarını da sevk etmesini istiyoruz. Niye diyeceksiniz? Genelde bazen işte İslam garip kalıyor. E, garip kalmasını istiyorsak, kaliteli evlatlarımızı nasıl dünya için düşünüyorsak, ahiret için, İslam için de kaliteli, gayretli e, evlatlara ihtiyaç var. Bu tabii kendimiz için nasıl, ahiret için evladı veren Allah Celle Celaluhu, alacak olan da odur.
Eyvallah, elbette.
Bugün hani zekat diyoruz, cebimizdeki paradan veriyoruz, kurban diyoruz. Kurban neyin yerine geçiyor? İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam'ı kesecekti değil mi? Allah ne yaptı? Bir kurban yolladı. Bir kurban ile bu boşluğu ne yaptı Mevla? Onu çekti. Niye çekti? O kurban ile İsmail Aleyhisselam'ı İsmail peygamber yaptı. Dedi ki kurbanı kurban koyunla, koçla doldurdu Mevla Celle Celaluhu. İsmail dedi benim İslam, benim dinimin kıyamete kadar olacak olan son peygamberi Hazreti Muhammed'in neslinin geleceği olduğu büyük bir misyon yükledi. Dolayısıyla her birimiz fiziki anlamda bir taraftan zekat, infak, tasadduk yapıyoruz ama bir taraftan İbrahim Aleyhisselam İslam'ı kurban etmesi gibi kurban yerine bugün kurbanlar kesiyoruz ama şunu unutuyoruz. Evlatlarımızın en azından bir tanesini Allah yoluna kurban vermemiz lazım. Kesme değil. Allah yolunda ben onu hoca yetiştireyim, alim yetiştireyim. Bu dünyayı bizi getiren Allah Celle Celaluhu. Nasıl ki Peygamberimiz bin dört yüz küsur yıldan bugüne kadar İslam geldi. Benim bir oğlum da bu İslam'ın hizmetçisi olsun, Kur'an'ın hizmetçisi olsun.
Eyvallah.
Ki Bugün dünyada görüyoruz, teknoloji arttı, imkanlı her şey var. Tıp arttı, o arttı ama dünyada zulüm daha çok. Niye? Çünkü Allah korkusu yoksa, peygamber sevgisi yoksa, kul hakkı yoksa, hep dünyevileşmişken, hep menfaatleşmişken, hepsi bizi sarmışken artık o ilimler hep ne yapıyor şimdi? Hep zulme dönüştü artık.
Ne yazık.
Aslen peygamberin bir hadis-i şerif var. Ehli olmayana ilim vermek köpeğin boynuna tasma takmaya benzer. İşte ehil olmak evvela Allah'ı bilmekten geçiyor. Peygamberi bilmekten geçiyor. Kur'an'ı bilmekten geçiyor. Bir amaç gayesinde normal hayvanlar gibi değil. Senin bir amacın, bir gayenin olduğunu bilmekten geçiyor. Bunu bilirsen hayatındaki menfaatler değil. Bak ne yapıyoruz? Biz şimdi İslam bir camiayız. Bir kurban geldi. Kurban sevincinde evde kurbanı keseyim yiyeyim demiyoruz. Bir misyon yüklemiş. Bunu ne yapacağız? Afrikalara, Asyalara, nerede mazlum var? Gazze'ye, Yemen'e hepsine ulaştıracağız. Ramazan geldi, zekatı illa bu değil. Ha, bir taraftan buradaki insanlara nasıl ulaştırabiliriz? Bir derdimiz, bir davamız olması lazım.
Eyvallah.
Yani bir gayemiz olması lazım. Bunu bazen ama unutuyoruz. Yani e, neticede bugün o Netanyahu denilen adam da yarın geberecek.
Evet.
Geberecek, bu topraklarda kalmayacak. O Kudüs'te de kalmayacak. Yani bir şey olmayacak. Dolayısıyla biz de biz de Allah için yapacağımız bu infaklar, bu tasadduklarla götüreceğiz. Heh, Hiranur olarak şimdi kurban kurban peşinde bir taraftan hem telkin ediyoruz. Yaz çocuk sezonu geliyor. Çocuklarımız muhakkak Allah'a kurban edelim. Kur'an'ı okusunlar, ilmihal öğrensinler. Bunun peşinde tabii su kuyusu faaliyetlerimiz oluyor. Kalıcı eser çalışmalarımız oluyor. Bir taraftan e, sürdürülebilirliğe devam edebilmek için bölgelerde gelen talepler doğrultusunda gerek bir hafızlık medresesi, gerek çocukların e, Hristiyan okulu değil, Müslümanların okuluna gitsin diye bir okul oluyor, bir yetimhane oluyor. Şu an zaten takribi yirmi üç yirmi dört tane yapmış olduğumuz eserimiz var.
Maşallah.
E, geçen ay sonlarına doğru zaten Uganda'da Musab bin Umeyr medresemiz vardı. Ramazan'da bahsetmiştik, onun açılışını yaptık elhamdülillah. Tabi ve teavenu alel birri ve takva. İyilikte ve takvada Allah yardımlaşın diyor. İyilik işte hayır hasatlarınızı biz binlerce kilometre ötelere kardeşlerimize ulaştıracağız. Bir taraftan da takva ile Allah'ı hatırlatacağız, İslam'ı hatırlatacağız. İslam'ın ve insanlığın gelişmesi için çalışma içerisinde olacağız.
İnşallah.
İslam olmadan insanlık olmuyor. Çünkü insanız diyen birçoğu yaptığı zulümleri görüyoruz.
Evet.
Ama İslam olursa, Kur'an olursa inşallah bu zulümler olmaz. Veyahut da bu zulümlere dur diyen birileri çıkar.
İnşallah diyoruz. Hak yolda.
Hizmetimiz bol yani.
Eyvallah.
Çok çalışmamız gerekiyor. Kısacık dünya hayatı var. Rabbim istikametten ayırmasın.
Amin. Hak yoldan ayırmasın Rabbim.